Herkese merhaba, yeni bir Minecraft bölümüne hoş geldiniz. Minecraft evrenimizde birlikte bir gün daha geçireceğiz dostlar. Videomuza geçmeden önce kanal olmanızı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmanızı rica ediyorum. Destekleriniz için teşekkürler ve iyi seyirler. Evet, bugün hayvanat bahçemizi yapacağız sevgili dostlar. Domuzlarımız için bir hayvanat bahçesi yapacağız. Yeni soğuk bölge domuzlarımız için ve onlar için bu bölgeyi hemen hazırlayarak başlayalım. Konuya biraz hızlı <laughs> girdik, farkındayım. Buradaki ağaçları önce bir temizleyelim. Peki, buradaki ağaçlar şimdilik kendi kendilerini yok edecekler. Bir gündüz yapalım hemen. Buraya koyacağımız domuzlarımız arkadaşlar soğuk bölge domuzu. O yüzden soğuk tarzında ladin ağaçlarından oluşan bir yer yapacağız. Ama tavuklarda yaptığımız gibi değil de böyle nasıl diyeyim, kar olmayan ama serin bir ortam tarzında bir yer yapacağız. Önce arkadaşlar şu ağaçların yok olmasını beklesek mi bilemedim. Şöyle bir şey yapalım. Şuraya domuzcuklarımız için bir havuz yapalım arkadaşlar. Oo, burada bir şeyler çıktı. Burada mağaralar çıktı. Domuzcuklarımız için buraya bir havuz yapalım. Havuzumuzun içerisine su koyalım. Burada iki kova suyumuz var. Bir tanesini sola, bir tanesini sağa koyup ortada birikeni alarak böyle buraları doldurabiliyoruz. Peki havuzumuzu yaptık. Domuzlarımızı getirmeden önce buraya ladin dikelim arkadaşlar. Ladinin yanı sıra eğrelti otuydu sanırım. Biraz da eğrelti otu koyacağız. Bakalım sandıklarımızda uzun çimen değil, kısa çimen değil, deniz otu <laughs> değil, nilüfer değil. Aslında iki tane nilüfer koyabilirim sulara. Buradan ladin fidanımızı da alalım. Ladin fidanımız muhtemelen şu çerçöp sandıklarındadır. Bakalım. Aa, ateş böceği çalısı. Bundan koyalım. Benim istediğim bitki maalesef burada yok arkadaşlar. Şunları çerçöpe atalım bari. Eğrelti otu muydu ya? Onun adı neydi ya? Şuradan bir tane makas alıyorum. Yapacak bir şey yok. Gidip keseceğiz. Şuraya tekrar detaylı bir şekilde... Aa, varmış. Tamam. <laughs> Bir sürü varmış arkadaşlar. Şöyle çok alıyorum biraz. Bunları bir kısmını tavuklarımız için de kullanacağım. Onların mekanına yapmamıştık çünkü. Önce bir tavuklarımıza merhaba diyelim. Merhaba tavuk kardeşler. Merhaba. Şimdi size buradan eğrelti otu koyacağım. Buralar böyle hazır erimişken bu fırsatı değerlendirerek. Oğlum ne kadar çok yumurtlamışsınız. Buraya arkadaşlar aslında bir öbür tavuğu da bulup Şey yapmak lazım ya. Küçük bir tavuk yumurtlama sistemi. Basit. Oldukça basit bir şekilde bir düzenek yapmak lazım. İçerisine 4-5 tane tavuk koyacağız. Onlar yumurtlayıp biriktirecekler bir 3-4 stek. Sonra biz onları kıracağız. Sonra yine çıkan tavuklar büyüyecek. Sonra bir daha kıracağız derken içeride bir 10-15 tane tavuk varken bu işlem artık sonsuza kadar devam edecek ve içeride yumurtalar sürekli ikişer üçer de olsa birikmeye devam edecek. Peki uçalım. Kemik tozu almadık yanımıza değil mi? Kemik tozu alalım. Tamam. Konuşumuzu şöyle gerçekleştirdik. Arkadaşlar ladin ağacını buraya iki tane ikili dikmek istiyorum ben. Böyle burada iki tane büyük ikili olsun. Yeri de çok güzel bir şekilde boyadı. Bir tane de öbür köşeye dikelim. Şuradan şöyle ve çok güzel bir tane daha büyüdü. Sonra geliyorum buraya bir tane hemen büyütüyorum. Şuraya bir tane hemen büyütüyorum. Böyle küçük büyüdükleri zaman uyuz oluyorum. Şöyle bir tane buraya koyuyorum. <laughs> Yine İnadına küçük büyüdü. Bir tane buraya koydum. Ve evet, hemencik yürüme yollarını yapalım. Böyle ziyaretçi yürüme yolu. Hani en çok böyle gelinmiş, çok fazla içeri gidilmeden etrafa bakılmış tarzında. Buraya bir tane nilüfer, bir tane buraya nilüfer. Bunun kenarlarına şöyle su kenarına arkadaşlar. Bunlar sazlık değil mi? Ateş böceği çalısı. Sazlık değil ama yani su kenarında olması sanki daha iyi gibi. Sağ sol arkadaşlar eğrelti otu. Bunlar da olabilir. Şöyle eğrelti otuna şey yaptığımız zaman, kemik tozu vurduğumuz zaman boyu uzuyor. Bir iki tane kemik tozu basarız sağa sola. Burası kar yağmamış ama serin bir yer olur. Çok düz olduğu farkındayım. O yüzden bazı yerleri şöyle toprak koyalım. Şu neydi bunun adı? Podzol muydu? Podzol muydu bu ya? Evet, podzol. Şu podzoldan alıyorum. Bu podzolları <laughs> şöyle yapıyorum. Üstte dursun birazcık. Şimdi şuraya bastım. Şöyle eğrelti bakın, gördünüz mü? Büyük eğrelti otu oluyor. Aa, buna bastığımız zaman <laughs> bunu büyütebiliyoruz. Böyle sağa sola sürekli gidiyor. Ya farmı yapılmaz ama bunu şey yapabiliriz. Kullanabiliriz ihtiyacımız olduğu zaman. Bu bilgi güzel. Ve evet, tatam <laughs> hazır. Domuzcuklarımızın yeri hazır. Şimdi gidip domuzlarımızı getirelim buraya. Şimdi küçük domuzlar gel bakalım. Sen de gel. Şurada kayış kalmasın. Gerçi kayış eskisi gibi pahalı <laughs> değil artık. İple bütün kayışları yapabiliyoruz. 3 tane domuzumuz var. Bir tane domuzu çiftleştirdikten sonra 4 olacak. Daha sonra 4'ü 2'ye 6'ya katlayacağız. Sonra 6'yı 8'e mi katlayacağız? Sürekli bir artan bir sayı sistemi olacak. Domuzlarımızı bu şekilde hızlı hızlı çoğaltacağız. 10 küsür yaptıktan sonra bize yeterli olacaktır. Evet, umarım içeri girmeyi başarabilirler. Şu başaracak da şunlar dışarıda kaldı. Kapıyı kırıyorum. Bazen o kapının yanındaki o küçük pikselden ötürü geçemiyorlar. Peki kapımızı yerine koyalım. Bu domuzlarımız havuçla büyüyordu arkadaşlar. Bir tane sandık, birazcık da havuç alıp gelelim.
Bir tane de sandık işimizi görecektir. Üstümüzde çer çöpler var da önemli değil. Ve domuzluklarımızın yanına geldik. Hemen şuradan iki tanesine havuç verelim. Aa, havuç nerede lan? Yanıma almıştım. Aldığım o kadar eminim ki. Nasıl oldu ya? <laughs> Evet. Ayırmışım buraya 17 tane yeter diye ama <laughs> burada kalmış. Neyse. Olsun. Peki. Gelin bakalım. Çocuklar. Hoppa. Hoppala ve de cuppala. Diğerine yok. Diğeri nerede? Diğerine yok. Yavruya bakalım bir nasıl gözüküyor. <laughs> Ay senin şekline. <laughs> Peki. Havucu içeriye attık. Şöyle bir fotoğraf çekelim arkadaşlar. Bu açı iyi gibi. Şöyle F1 yapalım. Şuradan bir tane aldım. Şöyle içeriden zoom yaparak çektim. Aslında gün... Oo, bu ne be? Aman tanrım. <laughs> Bunun böyle bir özelliği mi vardı? O çok güzel lan. İlk defa görüyorum arkadaşlar. Ateş böceği çalısının böyle bir etkisi olduğunu bilmiyordum. Mükemmel bir şeymiş bu ya. Aa, çok güzel. Hayran kaldım arkadaşlar. Gerçekten hayran kaldım. Peki bu ateş böceği çalısından şöyle bir 20-30 stek toplayıp her yere koymak lazım. <laughs> Bu kadar güzel olmuş ki gece ortaya çıkıyor. Bakalım gündüz olunca kaybolacak mı ortadan? Evet, evet bakın yavaş yavaş kayboluyor. Abi çok güzel ya. Geceler ortaya çıkıyor. Mükemmel bir <laughs> şey bu. Çok hoşuma gitti. Peki şu domuzların şöyle resimlerini çekelim. Şu yavru bana bak lan. Şöyle çek. Bana bak lan. Annesinin peşinden gidiyor. Annesi mi babası mı artık onu bilmiyorum. Demin güzel ne güzel güneş vuruyordu buraya. Peki arkadaşlar. Bu kadar fotoğraf sanki yetecek gibi. Lan çok güzel pozu yakalayamadım. Kafalarını çevirdiler. Şu da bana baksa. Neyse tamam. Evet. <laughs> Bu domuz kafesimizden de bu kadar. Şuradan gidelim bir de isim verelim. Kış domuzu. Değil mi? Evet. Ama biz buna soğuk domuz diyelim. Soğuk domuz. Soğuk domuz. Soğuk. Lan bir dakika, ne soğuğu ya? Burası ne? İskelet atlar. İskelet atlar mı? Oo, kıyak. Peki iskelet atlarımıza niye iskelet atlar yazmamışız buraya? İskelet at. Dikkat edin, iskelet. İskelet at. Keşke zombi atı da böyle Oyun içerisinde hilesiz bir şekilde bulma imkanımız olsa güzel olurdu. Peki dostlarım, bu videonun da sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hayatımda çektiğim en hızlı bölüm videosu olabilir bu. Kaç dakika tutacağını bilmiyorum. <laughs> Bu da bu şekilde bir bölüm olsun. Hayatımda en kısa survival bölümü de olabilir. Domuzlarımızın kafesi bu şekilde. Domuzumuz hazırdı, kafesimiz hazırdı. Yapacağımız ağaçlar, dikeceğimiz her şeyimiz hazırdı arkadaşlar. O yüzden pıtır pıtır yerleştirdik, bıraktık. Peki, hoşça kalın. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni bırakmayı unutmayın. Bu kadar kısa olmasa da yine kısa <laughs> videolarımız olacak. Yanı sıra günler, çekimi günler süren ama bir saate sıkıştırılmış videolarımız da olacak. Bir önceki kale videomuz gibi yaklaşık 9 saatlik bir <laughs> maratonun ardından ortaya çıkan bir videoydu arkadaşlar. 9 saate 1 saate sıkıştırmayı başardım. Hoşça kalın, sizleri seviyorum. Bay bay.